Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Dostlarım, canlarım, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber devam ediyoruz. Bugün dersimizde ne varmış? Devam edelim bakalım. Kırmadan devam ediyoruz. Arkadaşlar dörtlük nota bir vuruş. Bunlar zaten tekrar söylüyorum. Anlatmıştım ben bunları. Sizler için hatırlatma olsun, ben tekrardan anlatıyorum. Arkadaşlar dörtlük nota bir vuruş. Dörtlük nota gördüğünüz üzere yani bu. Bir vuruş. Biz buna matematiksel olarak 100 diyoruz. Tamam mı? Şimdi aynı zamanda biz şimdi artık dörtlük notayı kendi içerisinde bölmeye başlayacağımız için tartımını yani birim vuruşunu tam olarak hafızamızda yer etsin diye biz buna one demişiz arkadaşlar. Yani one, yani dörtlük nota bir vuruş ya, buna biz one diyoruz. Okey. Devam edelim. Sol telinde dörtlük nota ile parmak egzersizleri diyor. Bunlar zaten aynı şeyler. Bir önceki videodan hatırlarsınız. Devam ediyorum. Direkt ödeve geçiyorum. Şimdi ben çalacağım size. Dörtlük notamış. Neymiş arkadaşlar? Bonasını yapıyorsunuz önce. Sonra solfejini yapıyorsunuz. Sonra kemanla çalışıyorsunuz bunu. Tamam mı? Notalarımız neymiş? Sol, la, si, do, re, do, si, la. Sol, la, si, do, re, do, si, la. Ben hızlı okudum biraz. Sol, la, si, do, re, do, si, la. Veyahut daha yavaş çalışabilirsin. Sol, la, si, do, re, do, si, la. Okey. Hazır mıyız? Çalıyorum. 3, 4, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la, si, do, re, do, si, la, sol, la. Bunu sürekli tekrar ediyorsun. Bunu hızlandır. En yavaştan. Hızlanıyorum yavaş yavaş. Hızlandıracağım bunu. Tamam mı? Devam edelim. Re telinde dörtlük notayla parmak egzersizleri demiş. Aynı olay. Re'deyiz, fa'dayız. Tamam mı? 3, 4. Ayağımla vuruyorum yere. Bak bir vuruş sayıyorum. Her ayağımla vurduğum şey bir vuruş.
Yani 1, 1, 1, 1, 1, 1. Okey. Devam edelim. La teli. Aynı olay, ne demiştim? La ve mi telinde ikinci parmağımız birinci parmağımızdan sonra siyah yere basmalı. Tamam. Devam edelim. 3, 4. La, si, do, re, mi, re, do, si, la. Tamam. Devam edelim. Mi telinde. Fa diyez var, dikkat edin. 3, 4. Tekrar ediyorum. Tamam canlar. Bunu bu şekilde sürekli tekrar ediyorsunuz. Bunlar çok önemli. Bak, bunları çalışırsanız çok daha güzel şekilde keman öğreneceğiz sizlerle. Çok daha güzel şekilde ilerleyeceğiz. Tamam mı? Bunlar detay. Çok önemli. Tamam mı canlarım? Devam edelim. Bence bu kadar olması lazımdı. Evet. Sizleri seviyorum. Lütfen her gün bir saat çalışmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgilerle kalın. Bu arada takip edip abone olmayı unutmayın. Keman coverlarını da unutmayın bu arada. Yorum yapmanızı, yorumlarınızı bekliyorum daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.